Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Alışkanlıklarımızı değiştirmek durumunda kaldığımız zorlu bir yılı geride bıraktık. Ama biz her zaman olduğu gibi bu zorlu yılda bile hep beraberdik. Birbirimize güç verdik. Çünkü biliyoruz ki şartlar ne olursa olsun bizim gönüllerimiz bir. Gönüllerimiz bir çünkü mesafeler ne olursa olsun biz hep yan yanayız. Nerede olursak olalım hiç bitmeyen enerjimizle birbirimizin gülüşlerindeyiz. Birbirimize olan sonsuz güvenimizde, gücümüzde ve umutlarımızdayız. Gönüllerimiz bir. Çünkü bu topraklar için, bu ülkenin güzel insanları için verdiğimiz emeklerimizdeyiz. Hayalleri erişilebilir kılan imkanlarımızla destek için yan yanayız. Biz birbirimizin geçmişindeyiz, şimdisindeyiz. Hedefimiz neresi olursa olsun gelecek yolunda yol arkadaşlarıyız. İnşa ettiğimiz yaşam alanlarında, inşa ettiğimiz hayatlardayız. Gönüllerimiz bir. Çünkü başarılarla dolu hayat yolculuğumuzda birbirimizin yol göstericileriyiz. Hayatta ihtiyacımız olan her alanda birbirimizin hizmetinde, güvencesindeyiz. Sevinçlerimizdeyiz, mutluluklarımızdayız, hayallerimizdeyiz. Gönüllerimiz bir. Çünkü dünyanın neresinde olursak olalım, milletimiz için vatanımızın bölünmez bütünlüğündeyiz. Biz birbirimizin sesindeyiz.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.
Tüm dünyanın içinde bulunduğu bu salgın sürecinde bile biz hep yan yanaydık. Çünkü dünyanın dört bir yanındaki binlerce oyaklıyla hiç ayrılmadık. Birlikte altmışıncı yaşımıza adım attığımız bu yeni yılda da hep birlikteyiz. Çünkü bizim gönüllerimiz bir. Tam altmış yıldır.
Bir başkadır benim memleketim.